Bugün sizlerle beraber eski bir dövüş oyunu olan Stick War Legacy oynayacağız. Oyna diyerek başlıyoruz. Klasikten başlayalım. Normal moddan devam edelim. Oyna diyoruz. Hmm. Hmm, okçuların heykelini yıkacakmışız. Diyor ki önce bir madenci al. Tamamdır. Madenciyi kontrol etmek için. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yani bunu geri götür. Sal şimdi madenciyi. İki adet sopelate. A time. A time. İki adet sopalı ettik. Saldırma. Yine ben de onu kontrol ediyorum ve saldırı moduna geçtik. <laughs> Ya biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Kardeşim. Ben alabilir miyim? Arkadaşlar minik bir aksilik çıktı. Bu yüzden özür dilerim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Madenciler fena çalışmış. Birazcık sizden, birazcık da sizden. Birazcık daha senden. <sighs> Bütün herkes gelsin, ben direkt savaşa koşacağım. Hop hop, defansa defansa nereye? Dün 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 dün. Dün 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 dün. Run dün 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 dün. Oh. Her yerimden ok yedim arkadaşlar. Ama pes etmeyeceğim. Şunu bir on on beş asker yapalım mı? Birazcık daha lazım. Bir üçlük daha çağırdım mı saldırırım ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve bu dört ve bu geriye kalan dördü de gelsin. Direkt alıyoruz. Arkadaşlar çok fazla askerim oldu ama madem daha fazla para kazandık. Onlar da son bir kez bir asker düzinesi çağıralım.
Bir adet daha madenci. O sırada şunlara bir bakayım. İki okçu mu? Alırız ya. Öncelikle hepinize merhaba, motivasyon konuşması. Askerlerim az önce yenilmek üzereydi çünkü sadece iki kişiydik ama artık daha fazla kişiyiz. İki okçuya karşı dayanabiliriz. Saldırın! Siz defansta durun ve şimdi gelin. Al bunu, al. Al. Dalın beyler, dalın, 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 dalın. Bir daha asker alamazsın, bir daha asker alamazsın. Neredeyim ben, neredeyim ben unutmuşum. Çağırabilir, çağırabilir arkadaşlar. Oho, bizimkiler yardırıyor, yardırıyor. Ve kazanan biziz. Hmm, okçu vatandaşları sürülmüş ve dağlara kaçmışlar. Öyle yazıyordu. Sürükleyin ve bırakın, tamam. Başka ne kilidi açıldı? Ha, şey, kale şeyi açılmış. Neyi yükseltebilirim? Bir adet seni, bir adet de seni yükseltebilirim. Hazırız. Kılıçlılar. Yok. Gün doğana dek hayatta kalacakmışız. Pusu kurmuşlar. Ee, hızlı gücü açtık. Dur bekle. Hmm, iki adet okçu. Bir tane de sopalı lazım. Şu an okçular bize çok lazım. Ya şu sopalılar bir gelse. Tamam mı? Go. Go go go. Hadi hadi hadi. Hadi madenciler. Size çok size çok ihtiyacımız var madenciler. Madenciler artık ne kadar biriktirirse iki bine kadar bekleyeceğim. iki bin lira olana kadar. Hep geri çekileceğim. iki bin lira olduğunu öyle bir ordu kuracağım ki. Üf.
Geri çekilin. Dalın arkadaşlar. Vurun, vurun. Vur, vur. Hızlı vur, hızlı vur. Tamam, defansa geçelim. Ya bir iki saniye rahat vermiyorlar. Tamam, yeniden dışarı. Ay, içeriye. İki saniye rahat verseler iki bin liradan sonra ben direkt alacağım zaten. Aman. Al ya tamam. Al, çağır abi. Çağır. Çağır. Çağır, korkma. Gelsinler. Tamam. Sorun yok, sorun yok. Şimdi bir kere ben okçu istiyorum. Ve uçuyor. Geberin. Ellemeyeceğim. Ne oldu? Kazanıyoruz. Gün bitmek üzere. Kazandık. Tamamdır. Bu başarısız oldu. Şimdi kılıçlara saldıracağız ve kılıçları elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hmm, bu bölümde okçular daha fazla işe yarayacağı için okçuları yükselttim. Hazır diyerek başlıyoruz. Öyle. Tamam. Yine aynı şekilde okçular gibi heykellerini yıkacağız ve kılıçları alacağız. Abi ama madenci lazım.
Tam isabet. Tamam. Vur. Hemen iki bin lira biriktirmeliyim. iki bin lira demek altı tane filan okçu demek de. Ya bin lirasıyla şey ya işte ne kadar okçu ve kılıçlı gelirse. iki bin liralık ok, oklu bin liralık kılıçlı almayı düşünüyorum. Yani toplam üç bin lira kazanmalıyım. Bunun için de iki tane daha madenci isterim. Bu sayede daha hızlı kazanacağız. Tamamdır. Hmm, birazdan okçu sipariş etmeye başlayacağız. Çok az kaldı. Tamam. Bir kişi daha ver. Tamam. Artık okçu vermeye başlayabiliriz. Ve benle beraber iki bin lira. Elimizden geldiğince. yedi tane okçu. Şimdi bin lira toplayıp şey alacağız. Neydi onun ismi? Sopalı alacağız. bin lira daha hızlı toplanıyor iki bine göre. Aslında iki bin de şu an toplayabilecek durumda olduğum için onu da iki bin liralık yapalım. Evet. bin lira. Bir binlik daha kastık mı? Tamamdır. Okçular oraya sıra oldu. Şu an tam tamına sekiz tane okçumuz var. Bakalım kaç tane kılıçımız olacak. Çok az kaldı.
Bir kişi daha verirse diyeceğim yok. İki kişi. O zaman ben bu rolden çıkıyorum. Bir de şu verir. Tamamdır. Kılıçlı almaya. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Arkadaşlar orduyu gördünüz mü? Dalga geçiyorlar benimle. Hayır abi dur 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 dur. Dur bir saniye. On elmasım var. Hiçbirini alamıyorum. Fena sıkıntıdayız. Daha fazla okçu. Çalış çalış çalış. Elimden geldiğince okçu alacağım. on yedi kılıçlı yeter bana. Bir iki binlik daha yani değil mi? İkişer tane daha iki binlik yani dört bin liradan sonra ben saldırıya başlarım. Çünkü onlar çok güçlüler. Hem kılıçlılar hem de çok fazlalar. Şu ordu dayanamaz hani o orduya. O belli. dört bin lira olsun bakalım. Ee, dört bin lira demek on dört tane okçu demek. Bizim sekiz ile toplarsak yirmi iki adet okçumuz olur. Artan kısma da e, şey alırız. Neydi bunların ismi? Sopalı alırız. Bir adet iki binliğimiz doldu. Tamamdır. Diğer iki binliği bekliyoruz şimdi de. Daha Ama güçsüz. Saldırı zamanı diyorlar. Ben şimdi yapmak istemiyorum. Bir iki binlik daha toplayıp bakalım ne kadar asker geliyor. Dört asker daha. Ondan sonra giderim. Saldırırım. Artık dört tane kırk altı tane askerimiz var şu anda. Hemen diğer altısı da gelsin. Ben de o sırada hemen bir konuşmamızı yapalım. Öncelikle bütün okçulara ve sopalılara sesleniyorum. Onların kılıcı var ve çok fazla insanlar gibi gözüküyorlar. Ama hayır, biz onlardan daha güçlüyüz ve daha fazla kişiyiz. Şimdi izninizle okçular, okçuların efendisini çağırıp konuşma yapmasını bekliyorum. Öncelikle merhaba. Ben okçuların efendisi. Bugün sizlerle beraber Sword War'ları yani kılıçları yenmek için burada toplandık. Onlara okumuzun tadını baktıralım ve ayrıca sopalılar, sizlere de güveniyoruz. Onlara bir adet ok atacağım. Doğru. Ve yok. Birazcık daha yakından ve uzun olmalı. Tamamdır. O zaman başla. Siz defans durun şimdi gelin. Allahu Ekber. Gelin buraya. Dalın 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 dalın. Şu an şu an her yerden kanlar fışkırıyor. Ve yenmeye başladık. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dalın. Dalın lan. Korkmayın. Korkmayın. Hadi. Evet, kazandık. Ama çok fazla kayıp verdik. Ne yapalım artık? Arkadaşlar bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.